Bıraksana ya, Allah Allah.
Teyzeciğim yoracağız seni biraz ama ne yapalım?
Olsun evladım, olsun.
Koca mahallede aklı başında bir tek sen çıktın.
Çok yoruldum evladım, çok.
Hadi bakalım teyzeciğim, hadi. Gel.
Tamam ya. Allah'ım ya Rabbim.
Ya ne yaptım ben? Suçum ne benim? Nereye götürüyorsunuz beni?
Gürültü yapma, gürültü yapma.
Ne çekiyorsunuz lan? Çekmesenize lan!
Sakin ol biraz, sakin.
Kimin resmini çekiyorsunuz lan? Çekmeyin lan!
Sakin ol.
Çekme lan!
Sakin ol sen.
Lan. Lan.
Abi pardon. Hep bu şerefsizler yüzünden görüyorsun, ayar ediyorlar beni.
Olur kardeşim olur. Hiç mühim değil. Kaza bu.
Abi pardon.
Mesut abi hayırlı işler.
Eyvallah Davut. Görüyorsun ben bir şey yapmıyorum. Allah yolluyor yukarıdan. Pat kucağa. Adrese teslim. <laughs>
Ulan öyle birine vurdun ki.
Lan yürüyün lan, yürüyün!
Sakin ol.
Şerif bir hatıra fotoğrafı ister misin? İleride gösterirsin. Eskiden böyleydim diye.
Hadi canım. Hadi. Hadi Tosun. Hadi. Hadi.
Hadi, hadi, hadi.
Bırak bırak kalsın.
Tabii başkomiserim.
Abi iyi karıydı Güler. Yani hepimiz kesiktik icabında maalesef. Kahvede, meyhanede muhabbeti bir açıldı mı hiç bitmezdi. Ama hiçbirimize pas vermedi abi. O vermedikçe biz de kudurduk tabii. En çok da ben kudurdum, Allah belamı versin. Dün gece Güler oturuyor karşı bahçede. Yanında da yavuklusu. Onlar oturuyor, ben içiyorum. Karşımda bizim karı. Haşa huzurdan abi. Ulan diyorum, bizimki karıysa bu Güler ne? Sonra abi ben bir dedim. Gittim kapısına dayandım gece gece. Başladık ileri geri. Bir baktım bütün mahallede arkamda. İnkar etmiyorum abi. Yani öldürürüm dedim. Bıraksalardı belki de öldürecektim. Ama abi <laughs> anam avradım olsun, vallahi ben bir şey yapmadım ya. <laughs> Elimi bile sürmedim ya. Elimi bile sürmedim abi ben ona.
Tamam tamam ağlama tamam tamam.